Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şöyle, benim de babam geldi Kore'ye ve biz de bugün böyle gezeceğiz vesaire. Akşama da <laughs> Songca ile buluşacaklar. İlk defa karşılaşacaklar ve beraber yemek yiyeceğiz. Ben de bunların <laughs> hepsini kaydetmek istedim çünkü özel bir gün benim için. Yani bakalım birbirleri hakkında ne düşünecekler, babam ne düşünecek Songca hakkında vesaire. Öyle gezelim, tozalım, babamla bir gün geçirelim. Arkamdaki kalabalığı görüyor musunuz? O kiliseye girmek için kalabalık. Şu an pazar günü ve buradaki kiliseler, çok fazla kilise var burada. Ve insanlar deli gibi kilise için sıra bekliyor. Yani ben hayatımda ilk defa kiliseye <laughs> girebilmek için sıra bekleyen insan gördüm. Şok oldum. Ve çok büyük bir kalabalık var orada şu an. Yani ne yapıyorlar? Beleşe yemek mi dağıtıyorlar size? Amaç nedir? Bilmiyorum, çok tuhaflar. Canım fashionista babam. Şurada duruyor. <laughs> Evet, Myeongdong'a geldik. <laughs> Şaşkın. Kardeşime hediye aldık, böyle kıyafet 2 tane. Bir de <laughs> ödemeyi yaparken havale yaparsak hediye veriyorlardı. Şuradaki anahtarlığı da öyle hediyeyle aldık. Babamla Kore'de böyle Michelin yıldızlı değil de rehberine giren bir tane şey var. Listesine giren restoran var. Oraya geldik. Öyle. <laughs> Bakalım bir şeyler yiyeceğiz. Yemeklerimiz geldi. Apple Store'a geldik şimdi arkadaşlar. Kardeşime biz iPad alacağız ama Türkiye'den mi alsak, buradan mı alsak hangisi daha ucuz olur bilemedik. O yüzden ilk önce buraya bir geldik. Öyle.
Hı hı.
Evet. Kore'yi nasıl buldunuz Ercan Alkan?
Güzel buldum.
<laughs> Yemekleri nasıl?
<laughs> Çok baharatlı, çok sarımsak. Soğan, sarımsak. Her taraf kimçi.
Değil mi? Kimçiyi beğendin ama.
Hmm. Beğendim beğendim. Güzel. Benden daha güzel yapıyorlar.
Ya, kimçi mi yapıyorsun sen?
<clears throat> Vallahi.
Şimdi Daiso'ya gidiyoruz. Böyle bir şeyler alacağız. Babamın şeyine koymak için, insanlara vermek için konuşamadım. Öyle. Ondan sonra da Rümeysa'yla buluşacağız. Gezeceğiz birazcık. Seul yazısıyla çekeceğiz. Arkada da Namsan var.
Seul'ün en büyük Daiso'larından birine geldik. Alışveriş yapalım. Birkaç tane hediyelik aldık. Şimdi Disney katına geldik. Haydi bakalım. Bir şeyler alalım doğaya. Şuna bakın. Çok tatlı. <laughs> Ne kadar? 3000 olmuş. Çok ponçikler. Buradaki Daiso tam 12 katlıymış arkadaşlar. Biz de her katını dolaşmaya karar verdik. Bu yukarısı 12.ydi. Hiçbir şey yoktu bizim alabileceğimiz. Şimdi buraya geldik.
Ortam falan yapmam lazım baştan, kusura bakma.
<laughs> Rümeysa da geldi. Biz de böyle kat kat geziyoruz. Şimdi böyle birazcık daha çiçekli böcekli bir kattayız. Ama buradan alacak bir şeyimiz yok herhalde. Öyle kat kat gezerek iniyoruz yavaş yavaş. Türk ürünleri şöyle. Çok korkunçlar. Şu ne?
Yeni gelin.
Vallahi yeni gelin evi şeysi. Ay. Don't know. Aha bu da. Ben bunu şey gibi alırım. Ben bunu alır kralcılık oynarım. <laughs> Eline kral sopası olarak.
Benim aklıma gelen ne biliyor musun? Sünnet şey oluyor ya ağızdan, onlar geldi aklıma.
Benim aklıma direkt şey geldi. Kral sopası.
Bakış açısının farklılığına bak. Benim aklıma direkt sünnet geldi. Pirinç şarabı var, onu içiyorlar.
<laughs> Hemen hemen. <laughs> Makkolli şeyler.
Bak öyle.
Bunlar da klasik dizilerde gördüğümüz arkadaşlar ramen yapılan şeyler. Bunlar da genelde böyle sulu yemekleri yaparken kullanılan kaplardan. Öyle. Bunlardan tabii ki de almayacağız. <laughs> Şu taraftan daha çok şey aldık. Çubuk mu vesaire aldık. Şimdi otobüse bindik. Insadong'a gideceğiz. Benim çalıştığım yeri falan göstereceğim babama. Öyle gidiyoruz. Anguk'a geldik. İlk önce bir kafeye gideceğiz. Ondan sonra da gezmeye devam edeceğiz. Aynen. Çok fazla insan var. Kafenin yanındaki şarap evine geldik şöyle. Babam şarap uzmanı <laughs> olduğu için bu tarz şeylere çok bakıyoruz. Öyle. Gideceğimiz kafede yer bulamadık. Burada oturuyoruz. Şurada bizi bekliyor. Ay. Biz de hemen gidip alışverişimizi yapalım. Alışveriş diyorum, siparişimizi verelim. Aydın Rümeysa Girgin, bugün çok güzelsiniz ya.
<laughs> Aşırı güzellikten öldüğüm gibi yine.
Evet, çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Nazar değmesin de bebişime. Bakın, ay çok güzel burası. Ben buraya bayılıyorum. Ders çalışmak için favori mekanım. Yiyeceklerimizi aldık. Oturuyoruz. Kore kahveleri, kafeleri nasıl sence baba? 2 gün oldu ama 2 tane kafe gezmiş olduk.
Cevap yok.
Bana mı dedim ben?
<laughs>
Dağılmıştım pardon ya.
Elimi soruyorum.
Ne dedin kızım? Söyle tekrar.
Değil mi?
Soruyu tekrar alayım.
Kore kafeleri nasıl? İki gün oldu. İki tane gezdin.
Ha, kafelere benziyorlar aynı.
<laughs> Hadi canım.
<laughs>
Kahveleri nasıl? Ama hoş Americano içiyorsun da.
Aynen. Aa,
Latte içebilsem belki.
bir fark yok ya aynı.
Yaş.
Bence şey yok pek. Servis elemanı çok ortalıkta gözükmüyor. Fark o. Çok mekanik.
Şimdi etiketimi yapıştıracağız. Rümeysa dikti benim için. Biz birazcık büyük almıştık. <laughs> İkiye bölüp dikmiş böyle. Şuraya, kameranın şurasına yapıştıracağım.
Bak yarısını da bunun içine koydum. Tepsi bu ortaya boşa. Dedim ki bunu da dikerim.
Sen yapıyorsun bu işi.
Ne yaparım. Annemizden anneannemizden öğrendik bir şeyler. Dikiş konusunda. <laughs>
Bantlanmış. Evet, bantlı.
Açayım mı ben?
Bak şuraya, burayı bence uhulayayım.
Aha, al.
Ondan sonra <laughs> kamerayı da uhuluyor olmam. Yani.
Ağla kalbim.
Direkt şunu çıkartıp mı uhulasam ben?
Bence daha iyi oldu. Bak bulaştırırsın diğer taraflara. Aynen ona yap. Hiç riske atmayalım.
Yani kamerayı da uhuladık. Resmen şaka gibi ama yapıştır.
Buyurun hocam.
<laughs> Resmen uhuladık kamerayı. Umarım bir şey olmaz.
Bizim yatacak yerimiz yok bence.
Umarım bir şey olmaz. Birazcık bekleteyim mi?
Bence birazcık ver bana. Birazcık tutayım.
Görünmüyor ki ne. Ahan da oldu. Ama birazcık havada kaldı. Bastıralım.
<laughs>
Da bastırmayayım şimdi, kamera kırılacak. Ay kalkıyor mu?
Yapma.
İzmir'deki bizim bütün distribütörlere eğitim verdik. Manisa, ta Denizli'ye kadar gittik. Manisa, Denizli, Aydın, İzmir'in içi.
Şimdi benim çalıştığım yere doğru gidiyoruz. Babama çalıştığım yeri göstereceğim. Öyle bakalım, birazcık gezeceğiz, dolaşacağız. Böyle top havuzu.
Hmm.
Groot var şurada. Çok tatlı. Bu arada çıktık iş yerinden. Böyle geziyoruz. Artık Sonca'yla buluşup yemek yemeye gidiyoruz.
Şöyle yemek yemeye geldik. <laughs> Yanımda.
Sistem güzelmiş ama değil mi?
Babam şu sistemi çok beğendi.
Ben bunu aynen.
Masanın yanının açılıyor olmasını.
대신에 괜찮아요? 너무 긴장되지 않았어요?
Öyle.
O çok şey ya.
Et bununla sarıp yiyormuşuz.
Baharatlı değil mi?
Soğan, baharat.
Böyle hazırlıyor.
Çok fazla soğan, sarımsak çok bunun içine.
Masamızın Korelisi.
Ama belki de dediğim gibi psikolojik hani mesela işte bununla sararak yiyorlar. Marulun arasına koyup.
Hmm.
Yemek kültürünü anlatıyor. <laughs> Kültür elçimiz.
Onlar şu aynı şey değil galiba değil mi?
Evet, daha farklı.
Tamamdır.
At gitsin içine. <laughs>
Hmm.
Rollere gel. Kore tarzı et sarması yaptık ona.
Söyleyeyim mi sana? Seul şey merkez, Seul merkez şeyi.
Şurada <laughs> tapınak var. Tapınağa gidiyoruz.
Ne?
Kilisesi.
Şurada <laughs> merkez kilise varmış.
Evet, Seul Merkez Kilisesi yazıyor.
Şurada da tapınak var. Bu tapınak en ünlü tapınaklardan biriymiş. Budist etkinlikler de ilk burada yapılıyormuş. Ondan sonra diğer yerlerde yapılmaya başlanıyormuş. Biz de burayı gezeceğiz. Oo.
Oo.
İsorenu vena.
종소 6시 전.
Aa.
Aa,
Saat 6 olduğu için böyle ses çıkıyormuş.
Geleneksel olarak Kore rengi var değil mi?
Kırmızı, mavi ve beyaz.
Kırmızı, mavi, sarı mı?
Yeşil çok alakasız.
Beyaz mı?
Beyaz.
Şurada dua eden adam var. İçeride de böyle bir ne denir? Ayin tarzında bir şey var sanırım. Böyle türkü tarzında bir ses geliyor. Bakın. Çok değişik. Şuradaki iki dede yapıyor.
İçeri girebiliyor muyuz kızım?
Sanmıyorum baba.
İçeride bir sürü insanlar var ama onlar dua etmek için geliyor değil mi?
Dua ediyorlar. Şu arkada kilise var hemen. Yani bu kadar şeyin arasında kilise de hemen kendini belli etmiş yani. Burada da benim minik turistlerim fotoğraf çekiliyor. <laughs> Kaçtığımı sanıyor.
<laughs> Çok kaçtım. Aşırı koştum yani şu an.
<laughs> Çok ciddi bir şekilde fotoğraf çekiyor. Ve turluyor.
여기 이름 써 있는 게 다 이게 돈 내고 이제 이름 다는 거야, 여기 다.
Ha?
여기 위에도 다 써 있어.
Aa.
보면 사람들 이름.
Şuradakilerin hepsi para veren insanlar isimlerini yazdırabiliyorlarmış böyle. Hı. Neymiş ki? Amaç ne acaba? Böyle. Bunların hepsi para veren insanların isimleriymiş. Değişik. Şu yukarıdakilerin de öyle. Bir anda yağmur bastırdı. Ben de saçlarımı her gün düzleştirdiğim için böyle korumaya çalışıyorum. Şimdi sadece çiseliyor. Biz de böyle hızlıca bir gezdik. Ondan sonra şimdi kafeye gidiyoruz. Çünkü yemeği Sonucu ısmarladı. Babam da hemen şey yapmak istedi. Kahve falan ısmarlayayım, tatlı ısmarlayayım dedi. Öyle, o yüzden kahve içmeye <laughs> gidiyoruz tekrardan. Babama böyle bir Hanok kafede yedirmek istiyordum. Geldik sonunda.
Ne soğan niye yazıyor?
<laughs> Kafenin adı öyle. Biraz bekledik. Şimdi şu içeriye doğru giriyoruz. Burada ayakkabılarımızı çıkartıp girmemiz gerekiyor. Ay. Tatlı yiyecek hiçbir şey yok. Bu yüzden kruvasan alacağız. Oha, ayakkabı.
Geleneksel ayakkabı.
48. 48 bin olmuş.
Gerek yok bence.
Bence de gerek yok. Tatlı hiçbir şey kalmamış. Herkes almış ya. Tuzlular kalmış sadece. Servis yapıyor bizimki.
Hani geri kalmış ülkelere geri kalmış ülkelere.
Çünkü
Artık ayrılma zamanı. Otobüs durağına doğru gidiyoruz. Bugün nasıldı?
Bugün çok güzeldi.
<laughs>
Eğlenceliydi. Keyifliydi.
Yemekler nasıldı?
Yemekler de güzeldi.
Artık gidiyoruz. Bugün de bitti. Evet, şimdi babamla vedalaştım. Sonra da bizi otobüse kadar bırakmıştı. Öyle Rümeysa'yla da çoktan ayrıldık. <laughs> Ve tek başıma kaldım şu an. Yurda gidiyorum. Yavaş yavaş yürüyerek. Yurda gideceğim ve ödev yapacağım. Aynen. Yorucu bir günün sonunda ödev yapmamız gerekiyor. <laughs>